Hazır mısın?
Hazırım. Yine ne?
Aa, hazır mısın?
Kimi iyi haberi yapacağız?
Hazır mısın hayatım?
Kim ne var söyle canım.
Hakan Sabancı'dan ilk açıklama geldi dediler.
Ha? İşte bak. İşte bu.
Neler neler iddialar, neler dün neler neler konuşuldu hepsini gördün.
Evet.
Şimdi ben seni bir VTR'ye götüreyim, ondan sonra konuşalım, olur mu?
Yılın aşkı ama neden bitti?
Yılın aşkı bitti. Buyurun.
Hakan Sabancı'dan ilk açıklama geldi. Hande Erçel'le ilişkisi neden bitti? Aldatma iddiaları doğru mu?
Bu ayrılık bir ihanet mi?
Hande Erçel ve Hakan Sabancı 3 yıllık ilişkilerini geçtiğimiz günlerde sonlandırmıştı. Ünlü çift sosyal medyada birlikte çektirdikleri fotoğrafları silerek ayrılık sinyalleri vermişti. Ancak Hande Erçel'in tatile ayrı gitmesi kafalarda soru işareti bıraktığı için Hakan iş için yanımda değildi şeklindeki açıklamaları aralarındaki ilişkinin sonlanmadığına dair bir umut yaratmıştı. Fakat Hande Erçel'in Hakan Sabancı ile fotoğraflarını kaldırması ayrılığı doğrulamıştı. İddialara göre ayrılığın temel nedeni Arzu Sabancı'nın ilişkilerine onay vermemesi ve Hande Erçel'in evlilik taleplerinin karşılıksız kalmasıydı. Fakat Hakan Sabancı bu konuda da herhangi bir açıklama yapmaktan kaçındı.
Neler söylemek istersiniz? Hakan Bey, hayırlı olsun diyelim. İlk defa bir hanımefendi yanınızda ve bir teşekkür alıyoruz.
Çiftin ayrılığının ardındaki gerçek sebepler hala belirsizliğini korurken Hande Erçel yurt dışı dönüşü havaalanında kameralara yakalandı ve iddialara karşı sessiz kaldı.
Hakan Bey'le ayrılığınız.
Bu konuda konuşmayacağım. Teşekkür ederim.
<laughs> Bu ayrılık...
Zafer Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Ayrılıkla ilgili hiç açıklama yapmayacak mısınız?
Konuşmak istemiyorum bu konuda. Bir daha söylüyorum. Konuşmayacağım.
Bu ayrılık bir ihanet mi? Yani <laughs> bir açıklama yapmazsanız böyle saçma sorular sormak zorunda kalacağım.
Hande Erçel suskunluğunu korurken Hakan Sabancı ilk kez sessizliğini bozdu ve ayrılıkla ilgili merak edilen sorulara yanıt verdi. İddialara göre Hakan Sabancı ayrılık hakkında aldatma gibi bir mesele söz konusu değil dedi ve ilişkilerinin bitiş nedenine dairse net bir açıklama yapmaktan kaçındı.
Evet, Hakan Sabancı.
Aldatma yok. Aldatma yok diyor.
Aldatma yok. Yalan söylüyorlar. Aldatma illaki fiziksel olarak aldatma önemli değil ki. Artık beyin olarak aldatmışsan o kişiden gidersin. Sonuçta birisi gitti değil mi buradan?
Evet.
Birisi gitti. Kadın gitti ya da erkek gitti. Birisi gitti. Sence kim gitti bu arada?
Hande Erçel gitti.
Bence de Hande Erçel gitti.
Hande Erçel gitti.
Çünkü Hande Erçel'in gitmesi için zaten Hakan Sabancı ve Arzu Sabancı çok güzel bir senaryo yaptılar. Bekledi. Arzu Sabancı zaten 3 sene bekledi. Ne dedim sana? Bekliyor. Hiç ne oğlunun düşmanlığını kazanıyor, ne böyle bir medyatik bir kadının düşmanlığını kazanıyor.
Ne konuşuyor? Çok akıllı.
Son derece akıllı. Çünkü daha önce de büyük oğlunda aynı şeyi yaşadı. 4-5 yıl çok bizim sevdiğimiz bir arkadaşımızla 5 yıla yakın birlikteydi biliyorsun. Hacı. Dolayısıyla biliyor ki ilişki, bunu söylemiştim hatırlıyor musun? Ne kadar uzarsa o kadar ayrılma ihtimalleri zaten yükseliyor.
Acaba ekran başına da soralım.
Çok normal.
Mesela ilişkiler uzayınca ayrılma riskiniz çoğalıyor mu?
Tabii ki risk çoğalıyor.
Yani evliliği acaba hani böyle 6 ay 7 ay flört, ondan sonra bir evlilik olmalı mı? Yani mesela böyle hani uzun süre aşk yaşayanlar evlenir mi evlenemez mi?
Bazen hayır, evlenseler de hiçbir heyecanları kalmıyor ki zaten. Düşünsene 5 senedir birliktesin zaten. Çoğunlukla da aynı evde yaşıyorlar zaten. Evlenmek yani belki çocuk için evleniyorlar. Yani o yüzden de öyle bir heyecan kalmıyor.
Daha kısa sürede mi olmalı evlilik?
Bazen de ya ateşli olması için birbirin tabii yani onun için daha çabuk olabilir.
Heyecanlı.
Ama işte bu ya ne kadar iki taraflı düşündüm de ne kadar düşünürsen düşün. 5 yılda birlikte olsan 6. yıl evleniyorsun, bir bakmışsın 8. yıl boşanmış oluyorsun.
Tabii canım.
Karşındakini ne kadar denersen dene. Kadını da dene, erkeği de dene.
Millet 40 yıllık kocasından ayrılıyor hayatım.
Aynen öyle. Şimdi hayır bir düşündüm. Sonra da kendi kendimi çürüttüm. Dedim ki ne kadar birlikte olursan ol. Hiçbir şey yaramıyor.
Tabii tabii. O hiç zamanla alakası yok. Bir anda bir yanlış olabiliyor yani.
Bilakis örnek değil bu ama evlenmemek daha fazla ilişkiyi götürüyor.
Tabii.
En azından.
Aynı evin içine girince kavgalar çoğalıyor çünkü.
Aynen öyle. Burada tabii mahalle baskısı, Hande Erçel ne olursa olsun büyük bir star. Büyük bir aktris ve influencer.
Çok. Bir de şey, haberler de hep şöyle yapıldı ya. Ne zaman evlenecekler?
İstemiyorlar. Hayır, istemiyorlar.
Tatil dönüşü evlenirler mi?
İşte Sabancı ailesi onu istemiyor.
İstenmeyen gelin konumu.
Evet. Yani bu her şeyden en önemlisi.
Zaten bir kadının çok psikolojisini bozan bir şey bu.
Sinem, beni 30 milyon, 32 milyon kişi takip edecek.
Takip edecek.
Ben her reklamdan 5-10 milyon lira alacağım.
Dünya starı olacağım.
Her dizi beni elle tutacak, her yönetmen benle film çevirmek isteyecek, dizi isteyecek. Bir tane 1.50, 1.80 neyse adam
Ama ben bunu hep söylüyorum. İstenmeyen gelinsen işin zor.
sadece parası var diye, sadece soyadı var diye ve ailesi beni istemeyecek, annesi.
Bak soralım ekran başındakilere, hanımlara. İstenmeyen gelinler bize yazsın. Eğer aile tarafından istenmiyorsan evliliğinde huzurlu olman sıfır. Bak mümkün değil.
Aynen.
Her şey olsun.
Aynen.
Para olsun, huzur olsun, işte ne bileyim çoluk çocuk olsun. Eğer kayınvalideniz sizi istemiyorsa yazın bana. Vallahi istenmeyen gelin. 30 yılda olsa kaynanan seni sevmez. İstenmeyen gelinsin, bitti. Onun kalbinde, kafasında hep başka biri vardır. Ve hatta senin yanında espri yapar. Keşke şununla da evlenecekti ama nasip değilmiş, olmadı. İstenmeyen gelinler yazın bana.
Geçen aynı söylediğimi sevgili Sevda Türkü Sevda aynısını söylüyor. Şimdi o da mesaj yazmış.
Evet yazmış.
Değerli gazeteci, değerli yazar o da. Ne güzel bizi bu kadar önemli güzel insanların, iyi kalemşörlerin bizi izlemesi benim için çok değerli.
Sağ olsun.
Bayılıyorum. O da benim gibi demiş. İlk 6 ayda bir senede evlilik teklifini aldın aldın. Geçen gün söylediğim.
Aa, ben de şaşırdım şimdi.
İş uzadı. Ne oldu be?
Ha, bir haber geldi.
Öyle mi?
Evet, çok şaşırdım.
İş uzadığında bu iş riske girer. Ancak yine söylediğim gibi çocuk olacaksa, çocuk isteniyorsa ancak o evlilik yoluna gidiliyor. Hayatım, Arzu Sabancı çok merak ediyorum. Şimdi Arzu Sabancı değildi tabii. Sabancı ailesine gelin gitti. Peki Arzu Sabancı kimdi?
Güzel.
Kimdi?
Nasıl bu aileye gelin oldu diyorsun?
Yani onun da Koç ailesinden olması gerekiyordu. Ya da değerli başka apoletli bir aileden olması gerekmiyor muydu? Bir titri olması gerekiyordu.
Yani genelde bu aileler içinde böyle evlilikler olur.
Olur ama olmayanı var.
Olmayanı çok var.
Nice basın, medya kralları bir sekreteriyle evlenmişti.
Tabii tabii, olmayanı çok var. Çocuk sahibi oldular.
Çocuk sahibi oldular. Başka şeyler oldu.
Tabii neler neler oldu.
Yani nice güzel insanlar,
Bak şimdi bir ayrılık haberi daha getireceğim sana.
öyle mi?
Tabii ben çok şaşırdım.
Hadi verelim madem şok. Şu anda mı geliyor bu ayrılık?
Evet, Demet Şener ayrılmış.
Evet, evet.
Ona çok şaşırdım. Tolga Arman ve Demet Şener 4